Çok değerli seyircilerim, hepinize merhaba. Bu gördüğünüz bir sinir otu, damar otu, yara otu gibi değişik adlandırması olan bir bitki. Bu bitki niye burada diye düşünebilirsiniz belki. Ben bunu boş bir, içinde sadece otların olduğu bir tarla kenarından iki tane kökü söktüm, getirdim evin içinde. Çünkü o otların arasında diğer otlarla da karışabilme ihtimali olduğu için ben bunu yalın olarak görmenizi istedim. İşte şu anda bu bir kavanozun içinde su da var. Yani kurumasın diye bunun tabii durumunu görmenizi istedim. İşte bu ot için gözlere yararından söz ediliyor. Yaraları giderdiğinden söz ediliyor. Ama bu göz rahatsızlığı için yararı, mesela bendeki göz rahatsızlığı, gözümde şimşekler çakardı. Yani bir taraftan bir tarafa dönerken bu şimşek çakmayı, yani onun rahatsızlığını yaşardım. Bu damar otunun her bir yaprağını koparıp, mesela şu yaprağı diyelim kopardım. Ondan sonra bunu yemedim tabii ki de, ancak çiğneyip suyunu, özünü emmiş oldum.
Yani çiğnemeyip, affedersiniz, yani bunu çiğnedikten sonra, yani bu herhangi bir yaprağını koparıp çiğnedim. Ondan sonra da belli bir miktar kaldıktan sonra geri kalan atık madde durumundaki kısmını da çöpe attım. Yani işte bunu yaklaşık 1-1,5 ay öncesinde kullanmaya başlamıştım. Yani gözümde şu anda bir şimşek çakması falan yok. Yani nasıl bir şeydi bu falan diye merak edebilirsiniz. Bir taraftan bir tarafa dönerken ışık değişmelerinde, yani gözümün önünde sanki yedi renkli ışık patlaması gibi, şimşek çakması gibi şeyler görüyordum. Şimdi bunun göz iltihaplarına, başka yara iltihaplarına da iyi geldiği söyleniyor. Bu bitki Türkiye'nin her tarafında aşağı yukarı yetişen bir bitki. Öyle biliyorum ben. Yani biraz sulak yerleri ama tam da suyun içi değil tabii ki. Ancak dere kıyılarında, bir tarla kenarında, yol kenarında, suyu alabileceği yerlerde yetişen bir bitki. Yani bu benim gibi gözünüzde şimşek patlaması gibi şey varsa, şimşek çakması varsa bu bitki birebir iyileştirici. Bunu ayrıca börek yapıp yiyenler de olduğunu öğrendim ben. Ama ben onu yapmadım. Yani börek yapılıp da yiyen biri olmadım. Yani tabiatta yararı olup da tüketilmeyen otlardan biri bu. Bunun gibi başka otlar da deneyeceğim. Ama bu arada bir bu ottan söz açmışken şunu söylemek istiyorum. Bir üniversitede öğretim üyesi olduğunu söyleyen bir kişinin de kayıtlarda gördüğüm kadarıyla daha önce gözü yaşa bağlı olarak azalmaya başladığı ama bu otu yedikten sonra sürekli yediğini tahmin ediyorum. Onu yedikten sonra da gözü cam gibi olduğu zaten videosu da var. Merak edip bunu incelemek isteyen oradan görebilir.
Bu sinir otu, damar otunun iki ayrı çeşidi gibi iki ayrı ot göstereceğim. İki ayrı ot değil aslında. Bana göre ikisi de aynı ot. Sadece büyüme şartları biraz farklı. Sanki iki ayrı otmuş gibi gözüküyor. Şimdi bu otu ben toprağından yeni kopardım geldim. İşte bu da damar otu, sinir otu denilen ot. Neden damar otu dendiğine gelirsek, şu yaprağa iyi bakın. Ters vaziyette duran yaprağın üzerindeki çizgi gibi olan şey, yaprağı kopardığınız zaman adeta bir borunun içinden diğer bir boruyu çıkarmış gibi bir boşluk halindedir. Yani bu sinir otu, damar otunun böyle bir biçimi. Daha önce gördüğünüzün daha tazesi dersek daha iyi olur. Bir de buna yılan dili otu diye söylenen bir ot türünü bir videoda gördüm ben. O kişinin anlattığına göre adam yıllardır görmüyormuş, hatta ölümcül durumdaymış. Doktorlar öyle söylemişler. Bir tavsiye üzerine, bazen halk ağzını dinlemek iyidir. Bu ottan yemiş, 3 gün sonra gözleri de 18 yıldır kör olan adamın gözleri de açılmış ve sağlığı da yerine gelmiş. Tekrar doktora gittiği zaman artık ölüm tehlikesi diye bir şey Allah'ın verdiği kadar ömür içerisinde olmadığı gözükmüş. Bu otun arka yüzü ve ön yüzü olarak baktığımız zaman işte aradaki fark böyle. Yani üzerindeki damarlara bakarak damar otu, sinir otu denmiş. Buna ayrıca Başka adlar da yükleyenler var ama en çok bildiğimiz kadarıyla sinir otu, damar otu ve yara otu diye adı geçiyor. Şimdi deminki sözünü ettiğim otun, bakın bu da aynı şekilde bir ot. Farklılık bana göre hiç yok. Sadece büyüme şartlarından dolayı gibi olabilir. Bu yanında fazla kendinden büyük otların olmadığı bir ortamda böyle büyümüş. Daha biraz daha şöyle yana doğru alayım. Büyüme şartlarından dolayı böyle büyümüş ve yere doğru semizotu gibi yayılmış, yani yer fıstığının otu gibi yayılmış. Bu da damar otu, sinir otu. O demin sözünü ettiğim, videoda gördüğüm vatandaşın dediği şekilde bakarsak yılan dili otu diye, yılan diline benzetilebilir bir ot. Ama dediğim gibi bu da sinir otunun, damar otunun bir ortam farklılığı sebebiyle değişiklik olmayan, aynı olan ot özelliği olduğunu düşünüyorum. İşte bu otun ikisi de yepyeni, topraktan yeni alıp da size göstermek üzere bir sulu kabın içine koyduğum iki ayrı ot. Damar otu, sinir otu. İşte bu otlardan yendiği zaman ya da benim yaptığım gibi ağızda çiğnediğimiz zaman gözlere çok iyi geldiği ifade ediliyor. Ancak benim yaptığım sadece ağızda çiğnedim ve sonra geri kalanını attım çöpe. Yani çiğnedikten sonraki kısmı, posa kısmı diyebiliriz. Onu attım ve bir aydır gözümde bir şimşek çakması gibi bir yedi renk gibi, hani gökkuşağı rengi gibi bir renklenme, renkli bir gözümün içindeki görsel özellik kayboldu. Yani o da iltihaptan kaynaklanıyormuş. Bir tanıdığımın bana verdiği bilgi böyle. Umarım yararlı olmuştur bu verdiğim bilgilerle. Sağ olun, var olun diyorum. Hoşça kalın diyorum.
Bunu incelemek isteyen oradan görebilir. Benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Bu çektiğim videolar olsun, filmlerim yani, başkaları da olsun. Lütfen seyredin. Size yararı olmayan bir şeyi, benim kullanmadığım, bilmediğim bir şeyi size sunan biri değilim. Öyle bir mantığım yok. Filmimi seyrettikten sonra beğenmenizi, yorum yapmanızı ve abone olmanızı rica ediyorum. Gösterdiğiniz ilgi için sağ olun, var olun diyorum. İyi ki varsınız. Hoşça kalın.